Merhabalar, bu videoda size ana menüdeki seçenekler butonunu anlatacağım. Seçenekler butonu, Entegra'da kullandığınız varyantları bir kerelik oluşturmanız gereken bir alan. Şablon olarak bir kere açıyoruz. Ondan sonra tüm ürünlerde kullanabiliyoruz. Yeni bir tane eklemek için sol yukarıda ekle var. Buraya soracağınız sorunun ismini yazıyorsunuz. Mesela renk. Sonra kullanacağınız değerleri yazıyorsunuz. Kırmızı, yeşil ve sarı renklerini kullanacaksam ekliyorum ve sağ alttan kaydede basıyorum. Bu şekilde sayfayı yenilediğimde yeni bir varyantı eklemiş oluyorum. Benim zaten halihazırda varyantlarım mevcut. Mesela renk varyantının içine giriyorum. Eğer bir varyantınız varsa burada olması gereken yapı şu. Renk varyantında sıralama sıfır olmalı. Ama kalan bütün varyantlarınızda sıralamada iki yazmalı. Mesela ebat varyantının içine girdiğimde bakın sıralamasında iki yazıyor. Bu birinci öncelik. İkinci olarak sağ üstte bu e, varyantın isimlerini platformlar için yazıyorsunuz. Trendyol, Amazon için. Mesela renk, color seçilmiş ve Etsy sistemde de renk seçiniz yapılmış. Ebat kullanıyorsanız da bu aynı şekilde beden ve size olarak geçiyor. Bu şekilde dolu olmalı. Mesela Joom kullanmıyorsanız yapmanıza gerek yok ama Joom'a varyant gönderecekseniz bu şekilde seçimin olması gerekiyor. Son olarak ortada GittiGidiyor tanımla, Trendyol tanımla, hepsi orada tanımla şeklinde butonlar var. Bunlar şu işe yarıyor. Entegra'daki e, varyantların GittiGidiyor'a, Trendyol'a listelenebilmesi için bir eşleştirme yapılması gerekiyor. Bu eşleştirme kategoriye göre yapılıyor. Ama bunları Trendyol'a varyant ürün listeleme, GittiGidiyor'a varyant ürün listeleme videolarında ayrıca detaylı anlatıyoruz. Ee, pazar yerinin özel bir işlem olduğu için o videoları izleyerek nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Kullanım amaçları bu şekilde. Bizdeki varyantların pazar yerindeki karşılığını eşleştirmenizi sağlıyor.